Merhaba değerli arkadaşlar, dostlar, kardeşler, abiler ve ablalar. Şimdi form derslerimize devam edeceğiz. Form elemanlarını göreceğiz bu derste. Şu gördüğünüz elemanları göreceğiz. Hemen kodlamaya başlayalım. Bir önceki dersimizde input'la label'ı görmüştük. Input'un type attribute'unu değiştirerek farklı özellikler aldığını görmüştük. Label'da görmüştük. Label'a verdiğimiz for attribute'uyla input'un id'si eşit olduğu sürece input'taki, yani text olsun, checkbox olsun, radyo buton olsun, o elemana fokuslanıyordu. Şimdi sıradaki elemanımız select elemanı. Select elemanımız ne işe yarıyor? Açılır menüler yapmamızı sağlıyor. Bunu da elbette ki internette çoğu kez gördünüz. Select yazıp tab'a bastığımız zaman bize iki adet attribute veriyor. Name ve ID attribute'u. ID yazabilirsiniz stillendirme için ya da başka işinize yarayacak zamanlar için. Name vermeniz lazım. Bu değerlere erişip işlemek istiyorsanız name vermeniz lazım. Ben şimdilik vermiyorum. ID de vermiyorum. Select'in içine gelip option deyip tab'a bastığımda bakın bana bir adet daha attribute verdi. Value dedi. Bu value'leri genelde girin. Sadece HTML tarafında bir işinize yaramayacaktır. Fakat JavaScript ile bunun değerlerine ulaşmak isteyebilirsiniz ya da backend dilleriyle yazmanızı tavsiye ederim ve bu value değerinde Türkçe karakter kullanmamaya dikkat göstermenizi öneriyorum. Bunun içine ben mesela açılır menülere şehirleri yazdırmak istiyorum. Tekrardan bir option yazayım. Buna da Ank diyeyim. Ankara olsun bu da. Daha sonrasında bir tane daha oluşturayım. Bu Trabzon olsun. Şu şekilde yazalım ya. Bunu da eski diyelim. Kısaltalım. Çünkü şu an kullanacağız, bir işimize yaramayacak. Trabzon diyelim. Bunları yazıp çalıştırdıktan sonra şu şekilde bir çıktı alacağım arkadaşlar. Bakın. İlk yazdığım değer Eskişehir burada gözüktü. Yani yazdığım ilk değer burada gözüküyor. Ben bunun da gözükmesini istemezsem şu şekilde bir option daha açarım. Value'sine bir şey yazmam. Boş bırakırım ya da şöyle 3 adet tire koyarım. Ya da şehir seçiniz, şunu seçiniz, bunu seçiniz tarzı bir şeyler yazabilirim. Şimdi biz bunu oluşturduk. Tıkladığımızda bu menü açılıyor. Ve şu anda bir adet eleman gösteriyor bunu. Ben bunun gösterdiği eleman sayısını arttırmasını istiyorsam şu select'in içerisine gelip bir adet attribute ekliyorum. Size diyorum. 3 tanesinin gözükmesini istiyorum mesela. 3 yazdığım zaman Bakın burada 3 tane gösteriyor. Dördüncüsü için aşağı inmem gerekiyor. 4 yazsaydım hepsini gösterecekti. Ha, gelip daha sahip olduğu elemandan fazla eleman yazarsam buraya 13 tane karakterlik, yani 13 tane elemanlık bir uzunluk çıkarttı bana. Devam edelim. Bundan sonra tabii ki şöyle yapayım. Bakın bir adet seçebiliyorsunuz. 2 adet seçemiyorsunuz. CTRL'ye basılı tutup seçsem de 2 adet seçemiyorsunuz. Mesela normal Windows'ta nasıldır? Ben şuna tıklarım. CTRL'ye basarım. Çoklu seçebilirim. Aynı şekilde bu select'te çoklu seçebilmek için başka bir attribute'umuz var. Buna gelip multiple dediğim zaman şu şeyi de silebilirsiniz artık. Sadece böyle yazabilirsiniz. Artık ben çoklu seçebilirim. Eskişehir ve Trabzon'u seçmek istiyorum. Eskişehir'e bir kere tıkladım. Daha sonrasında CTRL'ye basılı tutarak seçim yaptığımda çoklu seçebiliyorum. Şu şekilde. Şunu da seçebilirim. Bunu da seçebilirim. Şu an CTRL'ye basılı tutuyorum ve çoklu seçiyorum. Seçtiklerimi de silebiliyorum. Şu şekilde. Devam edelim. Bazı yerlerde de görmüşsünüzdür. Mesela şu an sayfa yenilediğimde hiçbiri seçili değil. Ben bunlardan sayfa yenilendiğinde otomatikman birisini seçmesini istiyor isem option'ını hangisini seçmesini istiyorsam o option'a geliyorum. Mesela Eskişehir seçmesini istiyorum. Onun için şu multiple özelliğini bir kaldırayım. Kafamız karışmasın. Birazdan multiple'la da yapacağım. Eskişehir'e gelip selected dediğim zaman böyle de kullanabilirsiniz. Bu şunları silebilirsiniz. Hiç fark etmez. Sayfayı yenilediğimde bakın sayfaya geldiğimde Eskişehir seçili durumda. Pardon, multiple yerine şu size'ı silecektim. Böyle göstereyim. Bakın sayfayı yenilediğimde direkt Eskişehir'e geldi. Halbuki ilk önce şu en üsttekini gösteriyordu. Bu selected'ı gelip Trabzon'a yaparsam, Trabzon seçmesini istersem en altta olmasına rağmen sayfa açıldığı zaman ilk önce bana Trabzon gösteriyor. Yani şu an bu seçili. Bunu da siliyorum artık. Şimdi birkaç tane daha şehir ekleyelim.
Öncelikle Trabzon'u sileyim. Trabzon yerine ne ekleyeyim? Konya ve Kayseri ekleyeyim. Şunu Kon diyeyim. Konya. Tekrar geliyorum, option açtım. Bir adet de Kayseri yazacağım. Daha sonrasında 3 tane daha eleman eklemek istiyorum. Birisine İzmir yazalım. Tekrardan bir tane daha ekleyeceğim. Buna da ne yazalım? Kütahya yazalım. Şöyle Türkçe karakter kullanmamaya özen gösteriyorum. Kütahya yazdım. Bir adet daha oluşturayım. OPT basıp tab'a bastığımda otomatikman oluşturuyor. Buna da Manisa diyelim.
Artık buraya eklediğim öğelerin gelmiş olduğunu görebiliyorum. Ben şimdi bunları gruplandırmak istediğim zaman mesela şuraya kadar olan şehirlerimiz İç Anadolu bölgesinde. Bu şehirlerimiz ise Ege bölgesinde. Bunu gruplandırmak için şu yukarıda da gördüğüm OPT group etiketini kullanıyorum. Gelip OPT group dediğim zaman bana otomatikman oluşturdu. Bunu açıyorum ve bir adet label yazıyorum. Diyeceğim ki İç Anadolu ve İç Anadolu'da olan şehirlerimi buradan kesip artık buraya yapıştırmam yeterli olacaktır. Şunları seçip bir adet tab'a basıp şu şekilde aynı düzende olmasını sağlıyorum. Tekrardan OPT group dedim, açtım. Buna da artık gelip label attribute'unu ekleyip bunlara da Ege diyorum. Bunları da şöyle kesip yapıştırıyorum. Aynı şekilde düzenledim. Artık bu label'ları aslında Türkçe karakter kullanabilirsiniz. Çünkü neden diyeceksiniz? Bakın şurada gözüküyor. Mesela burada İç Anadolu diyor. Şunu da buradan kesip direkt select'ten sonraki option'a ekleyebilirim. Neden? Çünkü İç Anadolu bölgesine ya da Ege'ye ait bir bölge değil. Hatta şöyle silelim. Şehir seçiniz diyelim. Çalıştıralım. Bakın şehir seçiniz diyor. Buradan İç Anadolu veya Ege'den şehir seçelim. Bunları seçemiyorum. Bakın bunların üstüne gelmiyor. Dediğim gibi burada Türkçe karakter kullanabilirsiniz. Ege bölgesi. Buna da İç Anadolu bölgesi diyelim. Bu şekilde artık geldi. Bakın hem güzel bir şekilde gruplu bir şekilde gösteriyor. Hem de istediğimi seçebiliyorum. Şunu da seçebilirsiniz. Tabi bu sizin yazdığınız programa bağlı. Yani ileride program yazmaya başlayıp algoritma döktüğünüz zaman buradaki value'leri kullanacaksınız. Onlara göre işlem yapacaksınız. Bundan sonraki etiketimiz text area. Biz input type'ı görmüştük. Tekrardan sizlere bir adet input type text tipi text olan bir input açıyorum. Yani isim diyelim, name verelim. Şuraya da bir adet br atayım ki yan yana durmasınlar, alt alta dursunlar. Şu S'yi silelim. Input tipi text olan bir input eklemeyi öğrenmiştik. Bunun içerisine veri girebiliyorduk. İnternette bunu da gördünüz. Bir adet br daha atayım ve arasını yazayım. Text area etiketini açtığım zaman artık çok çok satırlı ve çok kolonlu bir metin girişi olan form elemanını çıkarttığını görebiliyorum. Bakın bunu daha önce bir sürü sitede görmüşsünüzdür. Nerelerde görmüşsünüzdür?
Forum sitelerinde yorum kutuları gibi farz edebilirsiniz bunları. Sayfayı yeniliyorum ve belli bir genişlik ve yükseklik veriyor bana. Birkaç tane attribute veriyor. Name attribute'u. Name attribute'un dediğim gibi bu verileri işleyeceğiniz zaman bu name attribute'uyla yakalayacaksınız. Fakat HTML'de bunu işlemiyoruz. HTML bunun için tasarlanmış bir dil değil. Hatta programlama dili değil, zaten bir işaretleme dilidir. ID vererek bunu JavaScript ve stillendirme için kullanabilirsiniz. Aynı şekilde class verebilirsiniz. Şurada gözüme çarpan iki adet daha önce görmediğim attribute var. Cols yani kolondan geliyor ve rows, bu da satırdan geliyor. Yani diyor ki 30 sütunluk ve 10 satırlık bir text area oluştur. Mesela gelip buna sayabilirsiniz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 adet 10 satırlık bir text area. Cols dediği de 30 sütundan oluşuyor. Şimdi 30 değil de bunu 10 yapsak daha kolay sayarız. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir adet daha fazla girilebiliyor. Nedeni bilmiyorum. 11. Genişliğini ve yüksekliğini böyle ayarlayabilirsiniz. Hayır, ben böyle ayarlamak istemiyorum derseniz bunları silip style attribute'uyla mesela width 200 piksel olsun, height'i de 200 olsun, kare şeklinde olsun, bir görelim. Bakın şu şekilde verebilirsiniz. Hatta 500'e 200 yaparsak daha güzel gözükecektir. Bunun yapısına uygun olacaktır. Şuradan da zaten kullanıcı çekip şey yapabiliyor. İleride CSS derslerinde öğreniriz fakat gelip ben buna max width dersem bu şekilde varsayılan olarak 30 karakterlik fakat en fazla 500 piksele kadar genişletebileceğimiz bir şey veriyor. Genişliği de en fazla 500 olsun. Normal genişliği de 500 olsun istiyorsam şöyle 500 pikselde width verirsem hem normal genişliği 500 olacaktır hem de en fazla 500'e kadar çekilecektir. Mesela buna minimum width de verebilirsiniz aynı şekilde. Buna da 300 piksel dediğinizde de en düşükte 300 pikselde gözüküyor. Bakın 300 piksele kadar geldikten sonra tekrar şey olunuyor. Aynı şekilde yükseklik değeri için de bunları oluşturabilirsiniz. Fakat HTML'in konusu değil, CSS'in konusu. Ben belki şu an için işinize yarar. Bazı kendi açınızdan eğlenceli şeyler yapabilirsiniz gibisinden gösterdim. Bu form konusu oldukça eğlencelidir aslında. Ben ilk öğrendiğimde bayağı bir heyecanlanmıştım. Aa, ben bunlarla bir sürü şey yaparım gibisinden düşünceler gelmişti aklıma. Şimdi bir sonraki form elemanımız buton. Butonu aslında gördük biz.
Butona uzaktan bakacak olursanız sadece şöyle buton yazdığımda value giriyorduk. Buna da tıkla. Üstüne çıkmasını istediğimiz yazıya da value ile metin giriyorduk. Baktığınız zaman hiçbir şey yaramayabilir. Fakat bununla JavaScript ya da aklınıza gelen hayal gücünüze kalmış neler yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Yerine göre aslında kullanım alanları var. Ben on click olduğunda, yani tıklandığında bir alert vermesini istiyorum sayfada. Bana tıkladın diyelim. Ya da siz bunu ileride JavaScript öğrendiğinizde tıklattırdığınızda buradan sayfayı kapattırabilirsiniz. Yeni sayfa açtırabilirsiniz. Buna link verebilirsiniz. Şöyle tıkla dediğimde alert'ün verdiğini görüyorum. Devam edelim. Şimdi size benim açımdan çok saçma gelen iki etiket daha göstereceğim. Şu şekilde formun etrafını saçma salak bir şekilde dönüp buna başlık koyabileceğimiz bir fieldset etiketimiz var. Fieldset. Açtım, kapattım. İçerisine de legend yazdım. Büyük ihtimal bunu böyle kullanıyorduk. Form verileri ya da kişisel veriler diyelim. Ve artık şunları da, şu form elemanlarımın hepsini kestim ve şundan sonrasına fieldset'in arasını yapıştırdığım zaman şöyle saçma sapan bir görüntü elde ettiğimizi görebiliyorsunuz. Ya ben hiçbir şekilde kullanmıyorum. Belki siz de sevmezsiniz, kullanmazsınız. Fakat öğrenin. Hani öğrenmenizde fayda var. Belki bazılarınız sevebilir, bazılarınız kullanır. Bunun için gösterme gereği duydum. Devam edelim. Datalist dediğimiz bir olay var. Şimdi datalist ne işe yarıyor? Şuraya bir adet input girelim. Name'i de ne olsun? Gene şehirler olsun. Şehirler üzerinden gidelim. Buraya istediğim kadar veri girebiliyorum. Ne girmek istersen. Şu şekilde yapabilirsiniz. Bunu açılır kapanılır menü yapmak yerine input yapabilirsiniz. Fakat sizin belirlediğiniz şeyler otomatik olarak kullanıcı seçtiğinde doldurabilir. Bunun için bir adet de datalist yazıyorum. Açıyorum ve kapatıyorum. Şimdi bu artık input'a bir adet attribute, yeni bir attribute ekliyoruz. List diyoruz. Belirleyeceğimiz listin ismi diyelim. Ne diyelim? Şehir diyelim. Ya da sadece S diyelim. Bu S ve data listin ID'si eşit olmak zorunda. Buna da S dediğim zaman artık bu data listin içerisinde aynı select'teki gibi option'ları yazabilirim. Eskişehir derim. Başka bir şekilde Ankara derim.
Ya da başka bir şekilde Mersin derim. Gelip bunu artık çalıştırdığım zaman buna hem bir normal input gibi veri girebilirim. Neden çalışmadı bu? Arkadaşlar neden çalışmadı? Şimdi çözdüm, bir ara verdim. Bunun çalışması için şu Eskişehir'i ben gelip buraya yazmıştım option içerisinde, fakat bunu value'nun içerisine yazmamız gerekiyormuş. Bu şekilde yazdığımız zaman artık input'un üzerine geldiğimde şu şekilde bir ok açılıyor. Bunun içerisinden de seçebiliyorum. Bakın normal select'teki seçim gibi kutu açılmıyor. Yardımcı bir kutu açılıyor. İçerisinden seçebiliyorum. Zaten Ankara ile ilgili başka bir şey olsaydı Ankara ile başlayan, mesela şöyle diyelim. Value Ankara eski falan bir şeyler yazalım. Yenilediğimde önce Ankara'yı seçtim. Burada artık ne yazarsa buna tıkladığımda onunla başlayan şeyler geliyor karşıma. Ankara ve yazdığımız bu şekilde şey geliyor. E yazarsam şöyle daralıyor. S hem bunda geçtiği için hem bunda geçtiği için ikisini de gösterdi. K'de yazdığım zaman bakın burada da yazmışız. İ yazdığım anda alttaki gidecektir. Bakın gitti. Hem kullanıcıya buradan seçtirtebilirsiniz. Hem de kendisi yazmasına müsaade edebilirsiniz. Bu data liste bu işe yarıyor. Devam edelim. Son olarak output etiketimiz var. Bunu da çok kullanacağınızı sanmıyorum ama gene de göstermek istiyorum. Ben şu ana kadar kullanmadım ama belki kullanırsınız siz. Form elementleri. Hemen output yazıyorum. İkinci bölüm. Output bir sizin yazdığınızda çıktı vermenizi sağlıyor. Mesela iki sayı toplattığınızda sonucun bir çıktı vermesini istiyorsunuz. Nerede? Bakın şu şekilde tanımlanıyor. Output etiketi açılıyor, kapanıyor. Bir name veriliyor. Ve for veriliyor. For attribute'u veriliyor. For'un içine A ve B, yani şu iki veriyi alacak bir adet attribute yazmışlar. Buna da zaten bunda range kullanmışlar. Range dediğimiz etikette şu şekilde arttırıp azaltabiliyoruz. Şu değişen sayı buradaki formun on input içerisindeki yazılmış olan JavaScript kodu. Ne yapmış? X demiş. X'in değeri şu olsun demiş. Eşitlemiş. Int'e çevirmiş A'nın değeri. Yani şunun, şu seçtiğimizin değeri artı demiş. B'yi int'e çevirmiş ve bunun değeri demiş. Yani şuradaki değer. Bunu da number demiş. Arttırıp eksiltebiliyorsunuz bu number etiketini. Output da şurayı da output yapmış. Yani bundan ibaret. Yani belki bir yerde kullanırsınız. Bu yüzden bilmenize fayda var.
Şimdilik bu derste de anlatacaklarım bitti. Bir sonraki derste hani demiştim ya, inputumuz nerede? Input etiketimizin içindeki type attribute'unu değerini değiştirdikçe farklı form elementleri elde edebiliyoruz gibisinden. Burası artık bir password. Bir sonraki dersimizde bu inputların tiplerine bakacağız. Bir sürü input tipi var. İşte renk olsun, tarih olsun, başka şeyler olsun, az önce gördüğünüz range gibi olsun. Bunları işleyeceğiz. Dediğim gibi form konusu biraz kapsamlıdır ve eğlencelidir. Umarım siz de benim kadar eğleniyorsunuzdur. İyi kodlamalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.